Arkadaşlar sesim geliyor mu? İlk önce bunu bir test etmemiz lazım. Bilmiyorum şu anda kulaklıktan konuşuyorum. Ses geliyorsa yorumlarda yazabilirsiniz. Çok spontane bir yayın açtım şu anda. Motorla Alanya seyahati yapıyorum. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. Şöyle biraz yaylaya doğru çıkacağım. İnşallah ses geliyordur. Şimdi tabii trafiğin içerisindeyim böyle. Geliyor, tamam, süper. Çok güzel manzaralar göstereceğim size. Alanya'nın inanılmaz güzel özellikleri var. Yukarısı biraz bulutlu gibi ama bakalım inşallah çok da fazla yakalanmayız ama burada hava inanılmaz güzel. Çok böyle günlük güneşlik ve insan içini kıpraştırıyor. Ben dedim o zaman niye gezmeyelim? Bu geziyi de niye insanlarla paylaşmayayım dedim. Motorla böyle bir yukarı doğru çıkmak istedim. Gidebildiğim kadar gideceğim. Biraz şeyden de konuşuruz hem. Kriptodan falan da konuşuruz. Dünkü attığım videoyu belki izlemişsinizdir. Onunla alakalı benim likidasyonumu ve... Nasılsın Emine ablacığım? Sağ olasın. Tabii Alanya küçük yer, tanıdıklarla karşılaşıyoruz. <laughs> Bitcoin ne oldu? Arada tabii kullanırken yorumlarınızı falan okumaya çalışacağım ama yanlış gelmiş. Yani kullanırken de cevap vermeye çalışacağım ama yukarı çıktığım zaman da yine sorularınıza elimden geldiğince cevap vermeye çalışacağım. Tabii karşımda şey yok, bilgisayar yok neticede. Ama grafik tabii ki mum gibi aklımda. Onunla alakalı yani coinleri hatırlamıyorum tabii. AVAX'a birazcık hakimim. Sürekli baktığım için. Bitcoin'e hakimim, birazcık Ethereum var aklımda. Ama genel market yapısıyla alakalı konuşuruz. Sorabilirsiniz. Yani burada işte çok böyle izleyici olsun, işte izleneyim falan filan diye açmadım yayın açıkçası. Çok spontane oldu. Ve izlemek isteyen izler. Benimle geziye katılır. Vakti olan tabii ki. Şunu düzelteyim. Güzel, keyifli bir seyahat bizi bekliyor. Yukarıda dediğim gibi manzara çok güzel. Beraber gezeceğiz, tozacağız, işte sohbette muhabbet edeceğiz. Yani ben gezerken sizi niye yalnız bırakayım dedim. Bir de zaten sıkıntılı bir süreçteyiz.
Bu zamanları beraber atlatırız diye düşünüyorum. Şimdi hala Alanya'da şehir içindeyim. Tabii ki ekipmanım tam. Eldivenlerime kadar her şeyi takıyorum biliyorsunuz. Güvenlik her şeyden önce önemli. İstanbul'da büyük bir kaza yaşadım bundan önceki motorumda. Bayağı ölümden döndüm yani 170'te falan yaptım o kazayı. Ekipmanım tam olduğu için burnum bile kanamadı yani öyle söyleyeyim. Kırığım falan da olmadı çok şükür. O yüzden şehir içinde dahi kullanırken mutlaka kaskı, eldivenleri ve ceketimi giyiyorum. Bunlar önemli. Motor kullanan tüm arkadaşlara da kesinlikle tavsiye ederim. Ben o şeyde, o kazada yani bu ekipmanların ne kadar kuvvetli olduğunu o zaman anladım. Uygulamada, pratikte anladım. Kaza yapmadan hakikaten anlaşılmıyor bunun kıymeti. O yüzden arkadaşlar mutlaka ne olursa olsun ekipmanlarınızı giyin. Şimdi Alanya küçük bir şehir. Ben İzmir'den geldim. Yani 5 milyonluk bir şehirden Alanya'ya yerleştim. 1,5 sene önce. Küçük bir yer istiyordum hep. Burası İzmir'e göre küçük ama birçok yere göre, sayfiyeye göre denilebilecek bir yer. Bu açıdan da beni tatmin ediyor. Yaylalığı ve şeyi çok güzel, yukarısı çok güzel, dağlar falan çok yakın. Deniz de zaten kıçınızın dibinde. Gidebileceğim yegane alanlardan bir tanesi ve kiralar ekstrem derecede pahalılar. Yani öyle böyle değil. Belki dersiniz ya bizim şehirde de çok pahalı ama buradan şimdi ben mesela İstanbul'a gidiyorum, Ankara'ya gidiyorum, restoranda falan bir şeyler yiyorsunuz. Burada bu dediğim oraların hiç abartmıyorum 2-3 katı. Saçma sapan bir pahalılık oldu burada. Ama işte kopamıyoruz. Burası güzel bir ilçe diyelim. Şehir gibi ama ilçe işte. Şimdi ana caddeye çıkıyoruz. Tabii yayını sonradan izleyip sonradan haberi olan arkadaşlar, Alanya'da olan motorcu arkadaşlar belki biraz üzülebilirler. Böyle spontane çıktık ama yayını izleyip de gelmek isteyen arkadaşlar olursa terasın oraya doğru gidiyorum işte. Evet, çok güzel manzaralar var. Eğer gidebilirsem, çok soğuk olmazsa ve kar yoksa bilmiyorum. Yaylaya doğru gideceğim. Oraları da size göstermek istiyorum. Şimdi tabii Bitcoin ne olacak diye soruyorsanız Bitcoin'de bir tek şunu kapatayım. Bitcoin'de düşüş bekliyorum arkadaşlar. Dün de aslında söyledim videoda. Düşüşün gelmesi lazım. Son 2 gün önceki yükseliş, yani ilk yükseliş birden pump gelmişti ya. İlk pump. O doğru yükseliş değildi. Dün de haber Birlikte, haberin olumlu gelmesiyle birlikte yine bir pump yaptı ama bu pump'ın zaten bence hazırlığını yapmışlardı market maker'lar veya balinalar. Ya bu sürpriz olmadı bir taraftan. Kişisel olarak bana sürpriz oldu çünkü short'um vardı ve 24 bindeydi. Dün videoyu izlediyseniz hatırlarsınız. 24 binde bir emrim vardı ve short bekliyordum ben. Düşmedi mi? Yani 24 200, 24 300, 400, 500, 600 falan gidiyor yukarı doğru. İlk bir 200 dolar düşse maliyetini kapatacağım en azından. Çatır çatır haberin etkisiyle birlikte yukarı doğru gitti. Ve tabii ki likide etti beni de. Orada bir 1000 dolar kaybım oldu. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Eklemeyi düşünmedim. Bakın bunu bir tecrübe olarak size söyleyeyim. Şimdi ilk başta 24.850'de ekleme emrim vardı. Bunu iptal ettim sonra ama birkaç saat durdu, sonra da iptal ettim. Niye iptal ettim onu açıklayayım. Çünkü pump'ın çok kuvvetli geleceğini düşünüyordum ve bu ekleme emri benim stopumu, evet, daha doğrusu likidasyonumu biraz yukarı taşıyacaktı ama 25.100 150 civarlarında bir yere taşıyacaktı. Ve benim hesaplarıma göre bunun minimum 25.200, 300 veya 400 olması gerekiyordu o pump gelirse. Dolayısıyla ekleme yaptığım para da boşu boşuna gidecek. Bu yüzden ekleme emrini kaldırdım. İyi ki de kaldırmışım. Değil oraya geri ekleme 5 ekleme de yapsam. Hatta benim short emrim 25x kaldıraçlıydı. Değil 25x, 5x kaldıraçla yapmış olsam kurtarmayacaktı. Çünkü adamlar patlatmaya yemin etmişler. 26 bine kadar taşıdılar. Dolayısıyla hani zararın neresinden dönülürse kârdır mantığıyla hareket edip daha önceden vazgeçmem gerekiyor ama dedim ya bir bitir. <coughs> Özür dilerim. Saat eksideydim yani. O yüzden bekledim. Ya batacağız ya çıkacağız değil mi? Bu bak. Bunlar hani sürekli yaşadığımız şeyler. Karımız olduğu kadar zararımız da oluyor haliyle. Hani bir önceki gün mesela 1000 dolar diyorum pardon buna. Dolayısıyla yıl sonundaki kümülatif kazancınıza bakıyorsunuz veya ay sonundaki kümülatif kazancınıza bakıyorsunuz. Burada tepedeyim, çıkmaya başladım zaten şu anda tırmanıyorum. Aslında burada da güzel manzara var. Burayı da göstermek çok virajlı bir yol. Motosikletçiler için çok böyle keyifli, iyi yatışlar yapabileceğiniz bir alan. Bakalım inşallah çok düşmeyiz. Burada benim aslında daha Nedir arkadaşlar? Teknik analiz bilgisi aslına bakarsanız biraz da. Bu teknik analiz bilgisi olmasaydı bir oraya emir atmazdım ve girmezdim, onu söyleyeyim. <laughs> Yani belki cahil olsaydım daha yukarı atardım veya hiç girmezdim. Yani tehlikeli falan derdim, girmezdim. Ama ilk emir attığım yer bir tekniğe dayanıyordu ve çok yukarıdaydı. Dedim oraya kadar gelir, oradan sonra short işe açılır, düşer ve ben de değerlendiririm diye düşündüm. Ama ne oldu? Geldi geçti, daha da yukarı gitti ve beni likide etti. Teknik analiz size şunu kazandırıyor. Güzel yani temkinli oluyorsunuz, işte her zaman işlem açmıyorsunuz. Ve açacağınız yeri iyi biliyorsunuz, kapatmanız gereken yeri iyi biliyorsunuz falan. Ama bir taraftan da bazen çok fazla temkinli olma isteği uyandırıyor. Aa oraya girmeyeyim, aa buraya girmeyeyim. Yani cahillik cesaretiyle hareket edemediğiniz için birçok kardan da oluyorsunuz. Bunu söyleyeyim. Yani teknik analiz bilmeyenler daha fazla işlem açıyor. Burada da yine kazançlar, kayıplar oluyordu. Yapacak bir şey yok ama netice itibariyle ya kaybederek öğreneceksiniz ya da teknik analiz bilerek kaybedeceksiniz arkadaşlar. Hava burada yavaş yavaş kapanmaya başladı. Hala tırmanıyorum bu arada. Biraz hatta şurada bir durup size manzarayı göstermek istiyorum. Bu videoyu daha sonra izleyecek olan arkadaşlarımız da eminim çok beğenecektir. Çünkü burası güzel bir manzaraya sahip. Şöyle geliyoruz motorumuza. Görüntü kalitesi düşük. Belki şey olabilir. Yoldayım diye çekmiyor doğru düz. Şimdi şöyle bir alayım. Bu tamam, bu arada planlanmış bir şey değil. Bu seyahat de planlanmış bir şey değil. Çıkayım ya dedim, hadi çıktım. Yayın açayım ya dedim, hadi <laughs> açtım yani. Böyle tamamen. Şöyle bir göstereyim. Önümde şey var. Şu tarafa doğru gitmeyi planlıyorum. Şu dağlara doğru. Ama biraz da hava orada kapalı. Bu tarafta ise sizin de gördüğünüz gibi günlük güneşlik. Şöyle biraz çıkayım. Şuradan geldik. Alanya Kalesi şurada arkadaşlar. Şu tarafta Mahmutlar falan var. Burası şehir merkezinin olduğu yer. Hatta liman orada. Ya bakın 5-6 dakikadır yoldayız veya 10 dakikadır yoldayız. Ve böyle manzaraya sahip bir yere gelebiliyorsunuz. Alanya bu açıdan mesela çok keyifli. Yani kışın mesela bu yolun tadı ayrı.
İnanılmaz sıcak yani, öyle böyle söylentiler doğru yani. Ama bir 15-20 dakika yukarıya çıktığınız zaman çok serinliyorsunuz veya Dim çayına gidiyorsunuz. O yüzden çok değerli bir yer. Aslında biraz da bakir kalması gerekiyor ama maalesef her taraf inşaat. Ses ne kadar net, görüntü ne kadar net bilmiyorum. Biraz sonra çeker mi çekmez mi onu da bilmiyorum. Tamamen salmış bir şekildeyim şu anda. Sadece dedim gidelim. <coughs> Kola bisküvi falan aldım. Ben alkol kullanmıyorum artık, onu söyleyeyim. Yani çok uzun bir süre kullanacaksanız çok uzun bir süre kullanmayacağım veya hiç kullanmayacağım. Bisküvi kola falan aldım. Çıkıyorum yukarı basalım. Ancak yol çok gidiyorum. Şimdi ben şeye geldim, yanlış geldim galiba. <laughs> Bilmiyorum. Her zaman geldiğim yol değil. Güzel bir yer. Burada mesela buranın eskilerin, köylülerin de şeyleri var. Evleri de var. Yani şöyle düşünün, İstanbul'da Boğaz'ı gören milyonluk bir arsa neyse burada da şu anda öyle. Çok uygun fiyatlar ama şu anda ciddi paralar istiyorlar. Son 1,5 yıldır. Yani yamaçlarda evler falan. Bulabilirsem birazdan göstereceğim. Evet, şebeke sorunu olabilir. Rakım arttıkça böyle bir durum var. Buradan sağa gideceğiz. Ha, yayla. Evet. Hava bu arada serinlemeye başladı çok net. Böyle bir 2 derece falan düştü. Hayran biraz. Tabii burada enteresan isimler de var. Şimdi ben mesela yazlık yerlere gittim geldim. Ablam, rahmetli ablam Fethiye'deydi. Her yıl Fethiye'ye giderdim. Böyle motorla veya arabayla falan işte seyahat ediyordum. Birkaç gün çıkıyordum ama otelde kalmıyorum ben. Kesinlikle hiçbir zaman otelde kalmam. Ya çadır ya arabanın içerisinde <clears throat> ya da dışarıda yatarım. O tarz bir tatil daha çok seviyorum. Çok enteresan insanlarla karşılaşıyorsunuz. Çok enteresan isimlerle. Yani şimdi o yörenin halkının turizme ve teknolojiye adapte olmaya çalışma halini görüyorsunuz.
<coughs> Yani aslında o zamanın şeyleri, köylüleri demeyeyim de o yörenin insanı normalde oturduğu yerin o güzel, ben ya burada çektim ve sonra tekrar şu manzarayı göstermek istiyorum size. Ya bakar mısınız? Sadece 15 dakikada böyle bir yüksekliğe çıkabiliyor olmak. Daha da gideceğim zaten, yolum bu. Yani şurada dağlar, bütün Alanya şu anda ayağımızın altında. İnanılmaz bir görüntü. Tabi arada kopmalar mutlaka olacaktır çünkü dağa tırmanıyorum ve canlı yayın açtım. Aslında video çekip sonra atabilirdim ama bunu böyle biraz canlı canlı paylaşmak istedim sizinle. Arada kopuşlar falan olacaksa artık yapacak bir şey yok. Ne yapalım yani. Şimdi kapatayım. Güzel çeken bir yerde ve güzel manzaralı bir yerde gerek video gerekse canlı yayınla tekrar beraber olacağız arkadaşlar. Görüşürüz. Takipte kalın.